Herkese günaydınlar. Ne haber? Nasılsınız? Evet. Videomu dolmayla açtım. Görüyorsunuz değil mi? Üzüm yapraklarından çok güzel dolma yaptık annemle beraber. Şimdi ateşe koydum, pişecek. Bakalım bakalım nasıl olacak. Çok güzel oluyor. Yapraklar çok taze olduğu için. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel duruyor. Evet. Bu bakalım pişsin. Pişsin, sonunda gösteririm size. Burada da fasulye ısladık. Bugün bir de fasulye yemeği yapacağız. Allah nasip ederse. Buranın suyundan mıdır nedir, yemekleri bir harika oluyor. Evet arkadaşlar bakın. Tüpte yapacaktım, vazgeçtim. Ocağı yaktım. Bak nasıl başladı bile fıkırdamaya, görüyor musunuz? Kenarından doğru başladı. Ocağı da yaktım. Şeyi de yaktım. Ateşi. Vallahi başardım. Görüyorsunuz ne güzel de yanıyor. Evet. Oh, odun ateşinde daha lezzetli oluyor. Sürelim altına da doğru şöyle. Oh oh mis. Heh. Yemeklerimizi burada. Ha, kuru fasulye de orada haşlanacak. Harika. Evet, odun takviyesi yapalım. Şu attığım kütükle bu bütün yemeklerim pişer benim. Oh, mis gibi yanıyor. Harika. Bakın görüyor musunuz alevi? Heh. Yaktım vallahi. Vallahi ben bu işi biliyorum ha. Ee, kimin karısıyım? Ne güzel yanıyor. Harika. Hadi bakalım. Aha, görüyorsunuz. Fıkır fıkır kaynıyor. Ben salça katmadım. <clears throat> Salçalı dolmayı sevmiyorum. Hem de midelere zarar ediyor salça. O yüzden salça yok. Altı da gümbür gümbür yanıyor gördüğünüz gibi. Oh maşallah maşallah. Hadi bakalım. Burada ağır ağır pişsin. Yaktım ateşi. Ha, yemekler pişiyor. Gördünüz mü nasıl? Pişti bile. Yapıyorum abi ben bu işi. Semaver de orada yanıyor. Oh mis. Semaverde yaptığımız çayımız görüyor musunuz? Tavşan kanı mübarek. Hey mis mis. İşte doğa ya arkadaş, doğa. Datça'da köy hayatı işte budur. Evet, dolmamız odun ateşinde pişmiş bulunmaktadır. Şunun güzelliğine bakın. Allah, nefis nefis. Harikulade, tadına baktım. Lokum gibi olmuş. Görüyorsunuz değil mi? Mis. İşte pişmiş hali de böyle. Hadi bizlere afiyet olsun.
Fasulye yemeğim, kuru fasulyemiz de bıngıl bıngıl kaynıyor. Gümbür gümbür kaynıyor bakın. Oh mis. Mis gibi de kokuyor ha. Hadi bu kaynasın. Süper. Evet, annemle begonvillerin arasında çay keyfi. Çay içiyoruz bakın. Oy, bismillah. Aa, benim de çayım.
Buyursunlar.
Oh, hadi bizlere afiyet olsun. Buyurun gelin. Gelmek isteyen gelsin. Hı. Oh, çayımız da nefis. Hı. Evet, semaverimiz de orada. Yemeğimiz de orada kaynıyor. Oh, mis hayat. Afiyet olsun anne.
Gel beraber olsun.
Sağ olasın. Güzel havada güneşli. Harika. Ha işte böyle. Doğayla. İç içe. Hadi bakalım. Çayımızı içelim. Bize afiyet olsun. Ha, tak baksanıza.
Takıldım şuraya kaldırıyorum.
Begonvillerin arasında annem ne kadar güzel duruyor. <laughs> Oh. Baksanıza. Sonra bakarım tadına anne. Az önce birazcık daha sertti. Biraz daha olsun. Baksanıza. Oh mis. <coughs> Izgaramızın üzerinde toparladık biraz. Temizledik. E, yavaş yavaş. E, anca geldik. Bu işler kolay olmuyor. Gıdım gıdım ilerliyor. Yani. Gel yanıma. Gel. Senin ağacını yerim ben. Bu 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 bu. Benim balım bu. Alo. Beyaz süt gibi. Ya Rabbim. Bu benim fedaim. Benim peşimi hiç bırakmıyor. Çok tatlı, çok. Canım, boncuk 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 da bakıyor. Hoş senin ağzını yerim be. Evet, evimizin üzeri çatısı tekrardan yapılmaya başladı. Ustalar geliyor, geldi, çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, Allah'ım hayırlısı. Evet, bahçe turumuza devam. Annem çalıyı çırpıyı topladı. Şimdi böyle şeyle ve tırpanla beraber kenara alacağız bakın. Böyle. Aa, gene erikler düdek gibi olmuş. Çok var, çok. Vay.
Dur ben şu şu çıkarayım.
Daldan da koparıp da yemesi çok zevkli oluyor he. Değil mi anne?
Çok güzel. Ye.
Daldan koparması çok zevkli oluyor.
Ye kopar da ye. Kopar kopar ye. Çok zevkli.
Baksanıza. Şimdi bunları gel de yeme. Hadi tadına bakalım. Ha. Hı-hı. Mayhoşlu mayhoşlu öyle güzel ki.
Bak naneli şeylerin çıkmış naneler.
Şu tırpanla da şöyle beri alırız değil mi anne?
Hı hı, evet bak. Dur bir dakika çeksen.
Tek, tek elle olmuyor tabii. Bir saniye. Evet. Bu odayı da topladım. Bu oda benim biliyorsunuz. Şuradaki galezeleri çıkarttık. Ondan sonra böyle. Evet. Buraya da yatak gelecek. Allah nasip ederse. Gördüğünüz gibi ben, burası dediğim gibi benim odam. Hah. Bu odamda sonlandırayım videomu. Diğer videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler. Bay bay.